Sizlerden gelen birçok talebi yeni versiyonda hayata geçirdik. İşte bunlardan birkaçı daha. Artık çizimlerinizde küçük olan bölgeleri daha büyük göstermek istediğinizde uzun uzun onları bir yere kopyala, dikdörtgen çiz, etrafını trimle yapmak zorunda değilsiniz. Birkaç tıklamayla istediğiniz çizim karşınızda. Kenar bitişlerde silikonladığınız yerleri göstermek artık çok kolay. Bu eklentilerin çıktınıza kattığı havalı görüntü de ekstrası. Plaka plaka yerleştireceğiniz taş yünleri için çizimi hızlandırıcı bir opsiyon eklendi. Böylece tek sıra taş yünlerinizi çok daha hızlı çizime ekleyebilirsiniz. Betonarme için kullandığımız taş yünü çivileri de güncellendi. Birçok yeni malzemeyi artık isterseniz üç nokta vererek, isterseniz de kapalı alanları işaretleyerek çizimlerinize aplike edebilirsiniz. Bu parçaların köşelerinde gerekli pahları kırabilirsiniz. Kütüphaneden getirdiğiniz parçaları artık daha esnek bir şekilde çizime yerleştirebilirsiniz. Siz de vakit kaybetmeden Pardus cephe yazılımıyla tanışın. Çizimlerinize kalite getirin, işlerinizi hızlandırın.